Arkadaşlar chapter 3. Hadi devam edelim chapter 3'e. Şimdi hala bekliyoruz onu. Biz o zaman devam edelim boyamamıza. Hemen boyayalım. Arkadaşlar bunu da kırmızı boyamaya karar verdim yine. Ekrana bir şeyler oldu. He. Boyayacağız böyle. Ben bunu boyarken like atıp abone olun yine de. Yine söylüyorum. Çok ücretli bir şey değil yani aslında. Sevginin kanalı büyük olmasını istiyorum. Büyük bir aile olmamızı istiyorum. Plaket gelsin arkadaşlar. Ben bunu boyayacağım. Kamerada boyayamıyorum. Şimdi pıt pıt durun durun. Pıt pıt pıt. Arkadaşlar gördüğünüz gibi boyadık. Şimdi bunu boyadığımıza göre şu turuncu işlerini yapacağız. Da ilk önce bunların işini yapalım. Bunu da pıt. Bence başka bir şey kalmadı. Bu arada bunu da boyadık. Bu saksısı. Hadi 1, 2, 3. Pıt. Yaptık işte saksısını da. Şimdi masası kaldı. Bence bunu da bu yapalım. Çünkü bu çok güzel. 1, 2, bunu çok güzel görünüyor. 1, 2, 3. Pıt. İşte bunu da boyadık. Şimdi kırmızı işlerimiz bitti gördüğünüz gibi. Ay kamerada çok kötü oluyor. Böyle gördüğünüz gibi boyadık. Şimdi de aa Sevgi geldi. Ay annemlerden geldim, çok yoruldum. Aa çok güzel boyamışsın. Teşekkürler evim yaptığın için. Bu arada arkadaşlar değil mi size? Neyi söyleyecek? Abone olun, like atın. Hep diyoruz. Hadi like at. Bekliyorum. Aa attın. Tamam, teşekkürler. Bay bay. Ben uyumak istiyorum artık. Şeyim bunu ve bunu çabuk yap. Tamam mı? Ben şimdilik kağıdın üstünde yatıyorum. Hadi bay bay. Üstümü ört. Örttüm, yastığı ver. Verdim. Tamam. Dördüncü tura geçeceğiz. Yine uzun oldu.